Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 25 Kasım 2021 Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Siz de her hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı 6 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 16, 28, 29, 33, 40, 49 bunlar bizim şanslı 6 adet numaramız. Eğer bu şanslı 6 adet numaradan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz Süper Loto çekilişinde. Süper Loto oyunu ister bayilerden ister Milli Piyango'nun resmi internet sitesinden oynayabilir ve kazanma ihtimalinizi daha çok oynayarak arttırabilirsiniz. Süper Loto oyununda kolon bedeli 3 liradır. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.